Sizlerle birlikte Brawl Stars'ta çift hesaplaşma oynayacağız. Kardeşimle birlikte. Mükemmel açılım. <laughs> Nefesim kesildi. Arkadaşlar, arada sırada öksürebilirim. Öksürüğünün kaynağını hala bulamadım. <coughs> Bunun gibi. Önce hazırım da. Evet.
Crow var. Crow var. O net bizi öldürür.
Neredesin?
Ya git. Buradayım. Yarım canım var. Oo,
Ben öldürdüm canım.
o neydi?
Ultisi gibi bir şey.
Ne fırlattı o ya? Yarım saat değil, canım doluyor. <laughs>
Bak o şey geri doğmuş.
Abla. Şurada bir şeyler oluyor. Lan o ne? O şey mi? Leon. Gitmiyor, gitmiyor. Abla. Buradan Barley'im olsaydı buradan atardım ben bunu. Time too easy.
Leave me alone.
Ha ha ha. Öldüm. O yüzden gelemedim. Öldüm ben.
Sıfır kupa.
Woo. This is so lame.
This is so lame.
Bana hiç aksesuar vermiyor ya.
Boring.
Tamam sen onu al. Yukarıda bir tane daha yük var. Onu da al sen. Şurada. Olmalı. Üstüne çalının içinde. Abla. Burası dünyanın en şanslı yeri.
Evet.
Get away from me.
Uy, tek bir kişi mi öldürdün?
Evet.
Kaç yük çıktı lan oradan?
İki.
E diğer o 4 yük neydi?
Bizdeydi. Mece vurma, kendimizi belli ediyorsun.
Al al eşyalarını. Atla onun üzerine.
Leave me alone.
<laughs> Çok iyi bir cevap verdi yalnız.
Ama çoğu zaman Piper'lar öyle yapıyor ki zaten. Mece bak gitme.
Benim kalkanım var.
Leave me alone.
Deldi geçti ya. Ya ne? Ama şu Edgar bizim üzerimize atlayacak.
Ben de onun üzerine atlarım.
Get away from me.
Bak ölme.
Partile part. Götürdü. Bir dakika. Piper şemsiyesiyle ateş ediyor.
Ölüp duruyorsun.
Boring. This is so lame.
Neyse Mece hadi.
Ben başka bir şey alacağım.
Hadi bakalım. Bekliyoruz.
Nerede o?
Look at this primitive life form.
Aa bak full su harita. Ay. Bende neden kral tacı var?
Kral tacı mı?
Hı hı. Sende de var mı?
Neydi?
Neyse bir yandan ekrana geliyor. Bekle. Bende var. Galiba kulüp başkanı olduğundan. Neyse.
Kral tacı nerede hani? Göster.
Tamam boş ver.
Ya abla şu Byron'u alacağım.
Mehmet Cemal bir dur. Ha Byron'u alabilirsin.
Abla nerede kral tacı?
Extract.
Bende neden yok?
Çünkü ben kulüp başkanıyım. Diyedir.
Hadi hazırım da.
I am your forever friend.
Git benim abi.
Evet. Savaşlarımızı değiştirdikten sonra.
Ya ya.
Ay, yukarıda bir kutu var. Ben yukarı gidelim veya da ortaya gidelim. Hangisi?
Useful and mostly harmless.
Orta.
Sen suyun üzerinde gidebiliyorsun.
Don't make me go there.
Max var, Max var, Max var, Max var, Max var. Ama sen onu sudan da zaman
Don't make me go there. I'm not mad. I'm disappointed.
Şöyle sudan suda gidebiliyor.
O sudan gidemiyor ki. Özel güçtür.
Acaba ismini değiştir.
Useful and mostly harmless.
Ya bu ne ya?
Evet arkadaşlar, 2 dakika bir savaşçılarımızı ayarlayıp geleyim.
İşte nefes alırız.
Ha evet arkadaşlar. Seçtik. Ben boş aldım. Kardeşim Leri ve Levri aldı. Buradaki de hemen 8 seviye yaptım.
Benim atış level. Ama benimki neden böyle yukarıdan atıyor?
Seninki çok güzel. Daha iyi.
Time series. <laughs>
Bunun ultisi neydi? Ha, yarasa gönderiyordu, hatırladım.
Ha?
Yarasa gönderiyordu, hatırladım.
O da cam şey yapıyor. Götürüyor.
Gideyim mi onların üzerine?
Bence gitmesin.
Neyse sen de vursana, ne bekliyorsun orada? Al, öldürdü işte. Üf, senin şeyin bu. Sorunun bu. Sor ben neden kötü oynuyorum?
Aa!
Bu yüzden.
Aa! Abla ya. Dur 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 dur. İyiydi iyiydi iyiydi. Tekrar oyna, tekrar oyna, tekrar oyna, tekrar oyna, tekrar oyna, tekrar oyna.
Hemen tekrar oynama. Evet arkadaşlar.
This is the tree.
Tekrar oynuyoruz.
This is the tree.
Mete yandakine git, ben üsttekine gidiyorum. Veya da ben yandakine, sen üsttekine. Üsttekine git.
Sonra yanıma gel.
Keşke ışınlanma özelliği olsa.
Bende neredeyse ışınlanma var. Gel. Ha, gelme. Gerek yok. Nereye gidiyorsun?
Abla koş, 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 koş. <laughs> Ya.
Aha diyor ya hala. Kal burada.
Aman.
Neredesin?
Kal burada dedin.
Manyak.
Ben yanlış duymadım yani. Kal burada dedin. Aha şurada.
Ya biliyorum, ben az önce onun canını azalttım bayağı. Vur, bir vursan ölüyor. O şu an diğerinin yerini gösterecek.
Levni'yi de çağırdı.
Bunu takip edelim. Bak burada.
Yes! Çak.
Ben onu çok kullanıyorum. Sonunda birinci olduk. Bir dakika. Tamam. Okey.
Eğlenceliydi tekrar.
Bir de biraz noob'lar çıkıyor. Kupamız az olmuyor.
Evet. Onlar da iyi. Ama çok da değil. Sen de.
Ben alttakine gidiyorum.
Ben yükün yanına gidene kadar yük ölüyor. <laughs> Abla kimle savaşıyor?
Hiç kimseyle.
O sesler ne? Oğlum bir de bu iki kere patlıyor bak. Bir. İki.
Evet biliyorum. Bunun üzerine gideyim mi?
Gitme. <laughs> Korktu. Korktu.
Kaçıyor.
<laughs> Amex. Uy! Vur kaç yapıyorum ben de.
Benim alt kısımda olunca uzun şey oluyor.
Aa evet, sende hiç yer vardı ya. Niye hep yabancı kişiler var?
Öl ya.
Abla dur, Levni'yi sonradan atacağım. Levni'yi sonradan atacağım. İlk şöyle ölsün. Tamam, şimdi atıyorum ortaya.
At.
Tamam, bu bizim diğerini yerini gösterecek. Gidiyor. Orada.
<laughs> Bir daha, bir daha tekrar oyna, bir daha tekrar oyna.
Bunun gibi öksürmeler diyebilirsiniz arkadaşlar. Lütfen bana kızmayın. Evet arkadaşlar, 2'dir kazanıyoruz. Ben çok mutluyum.
Kazanma serisi 3 oldu.
Evet. Bir tek benim mi var?
Barley'di. Ablam noob'lar var ya.
Doğru.
Oğlum bir de bu iki kere patlıyor benim mermi. Bak mesela şunun ortasına atsam iki kere patlıyor. Bak benimki iki kere patlıyor.
Teşekkürler.
Benimki iki kere patlıyor.
Ortayı biz ele geçirdik. Ay. Ay attı beni.
O fırlatıyor zaten geriye. O amacı o. Bibi'nin amacı o. Bibi. Al dur bir canımız da olsun. Bir soluklanalım da.
Benim canım dolu zaten.
Barley bu. Sü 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 sü. Sü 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 sü.
Bunun takım arkadaşı vardı. Nerede?
İki kere patladı.
Bunun süper gücü işe yaramıyor bu arada. Haberiniz olsun. Abi bir git.
Aa, aha, esbaşı.
Aa bak bak.
And the girl and esbaşı.
Yardım et, ölüyorum.
Bibi sana bir şey yap. Baloncuk sakız. <gasps> Sakız baloncuğu diyecektim. İki kere patlıyor. Patla. Aha Bibi. Bibi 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 Bibi. Lan bize doğru geliyor.
Bir bu kaldı. Öldü.
<laughs>
Mesela 11 gücüm var yani. Havaya çıksan ne oluyor?
Eğlenceli.
Havaya çıkmasan ne oluyor?
Abla artık abla eğer 11 ya da 15 kere tekrar oyna dersen artık tekrar oyna butonunu yok ediyor.
Ha.
Sen illa yani diğer başka maçı.
Deneyelim. O zaman deneriz.
11 ya da 15 kazanma serisi öyle olacak. Savaş. Allah ben iki kere patlatıyorum.
Atsana bir tane. Benimki yavaş doluyor.
Bir tane daha atarsan patlar o. Onu da sen yaptın. <laughs> Görüşürüz. <laughs> Abla abla savaş.
Neyse canım çok az.
Benim de. Ah, beni dondurdu.
Tamam biliyorum. Boş yere gitti zaten sonra.
Sen orada kendini belli etmeyecektin. Aa, takım arkadaşını da belli et. Kaçtı. 12, 11 gücümüz var kardeşim. Gelin gelin. Gelin ya. Levri'yi çağırıyorum. Öldür Levri'yi.
Daha şey ikizini öldüremiyorlar. Bizi nasıl öldürsünler? Enerji de bırakıp gidiyor şu an.
<laughs> Abla Levri çok iyi yapıyor ya. Şuna bak. Levri ile oynuyorum bildiğin. Levri oynuyor. Ben oynamıyorum ki.
Evet. Ve sana...
Hayır, Levri bir de öldürdüğünde benim ultim doluyor.
Evet. Senin arkadaşın ya Mete.
Abla kaç oldu kazanma serisi? 5. 10 tane daha yaptık mı bitiyor. 10 kez tekrar oyna dememiz lazım abla. 5 tane daha tekrar oyna. Hadi. Tüm görevler bitiyor sonra çift hesaplaşması falan.
Benimki bitti ki zaten.
Hı?
Benim etkinliklerle görevim kalmadı Mete.
Benim de sanırım bunu bitirdikten sonra kalmaz.
Aynen aynen.
Abla düşünsene bak. Abla şu anda şey olacak. Biz bir çıkacağız şu turdan. Tamam mı? Biz bir çıkacağız.
Evet.
Şey tüm kupa böyle gidecek.
Gel gel 3 tane var.
Sonra
Gömü buldum.
Abla dur dur bırak sen bırak. Ben atarım onları. Ben iki kere vurdum için.
Abi ölüyorum.
Abi gidin ya.
Aa.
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 Aha Brock öldü. Abla. Aha mesaj. Abla bir de bunu suya doğru vurursan suyun içinden de geçiyor. Vur dene mi? Öyle. Öyle tabi geçemez. Buradan abla bak böyle. Buradan vurarsan suyun içinden de geçiyor.
Yo.
Bulmadım. Oo, bir güçlü öldürdüm. Bak canım ne kadardı gördün değil mi?
Hayır. <laughs>
Bak canım şu kadardı.
Peki bir şey diyeceğim. Senin ikide birdir <coughs> en fazla bir savaşçı yapman ve bayağı ölmem ve benim hiç ölmeyip bayağı bir savaşçı öldürmem.
<laughs> Abla.
Ha.
<laughs> Tekrar öyle desene. <laughs> Var ya çok şey oynuyoruz.
6 kazanma serisi Miko değil mi arkadaşlar?
Altıncıdayız. Kazanma serisi 10, 10, 11 ya da 15 olduğunda
Bu arada arkadaşlar Arkadaşlar bu video biraz uzun olacak. Lütfen sıkılmayın.
Abla bir de Roblox oynayacağız. Değil mi arkadaşlar?
Evet, onu da bir sonraki videomuzda.
Evet, o da bir sonraki videoda part 2'ye gelir.
Hemen arda arda gelecek.
Evet arda arda açacağız. Part 2'ye gelir. Part 2 4.
Tabi bildirimleri açan daha hızlı haberdar olur.
Evet. Bildirimleri açın.
Tabi yine bildirim geliyor mu çok sonradan geliyor. Mesela bak bunu öldürürsem bana bildirim falan gelmez. Ama ölürüm. Neyse git, git oradan. Öldüm.
Seni çalıda dolduracağım. Öldür. Ortaya koyuyorum. Al. Levri'yi çağırdım. Kanka bizim mevzu var da yardım etsene.
Bu arada bir şey değil mi? Hasar aldığında falan kaçıyor.
Tabii efendim. Evet. Benim de ultimi dolduruyor sağ olsun.
Öldü.
Abla al o yükleri.
Neyse alamadım hepsini.
Abla.
Çok az gücüm vardı.
Koş. Koşsana üstüne.
Nasıl koşayım?
At at ultini.
Ultim yok.
Kendin vursan oraya gidiyorsun zaten. Boşuna mı attım ben onu? <laughs>
Evet.
Patla lan.
Biraz öl ya.
Lan bu ne? Ölmüyor. Abla koş üstüne. Vur.
Gücüm bitti gücüm.
Ha.
Allah'ım sabır ver ya.
Olsun yine kazandı. <laughs> 7 oldu.
Bu ne ya, bacakları incecik kendisi kocaman.
Abla onu 10, 11 ya da 15 yapınca artık şeyi tuşu kaldırılıyordu. Ya da boş ver denemeyelim. 10 yapınca bitsin ya. Sıkıldım. <laughs> Part 2'sini çekeceğiz daha bu videoyu.
Hayır yok.
Yarım saatlik video mu olur?
Sen onu al. Ne geliyorsun? Ne işin var yani senin bunlarla şu an? Allah'ım sinirim bozuldu.
Aa beleş yük daha. Beleşten 2 yük.
Ben kaçıyorum oradan.
Ben şu yükleri alıp kaçıyorum. Ah ah. Ya o ne? Kaçıncı olduk? 4. 0 kupa gitti.
Bütün kazanma serimiz de gitti ona bakarsak.
Yo o kadar da gitmedi abla.
Evet, hepsi gitti.
Bana 2 tane verdi.
Evet, onu elmasımızı alalım. Bayağı bir kupamız da oldu.
O ne?
Açtım bayağı bir şey ben. <gasps> Milyon almak için bu. Oo. Bayağı şeyler var şu anda.
Mesela bakın bunu da 500'e düşürecek lig bitince.
Abla.
Lig ne zaman bitiyormuş? 16 gün sonra.
Burunla basınca aksesuar geliyormuş.
Gerçekten deliyor şaka gibi.
Abla bir de galaktik de varmış. Galaktik de varmış.
Tamam. Hadi videoyu kapatalım.
Abla galaktik de varmış bunda.
Evet arkadaşlar, bu videonun sonuna geldik. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Görüşürüz. Hoşçakalın.
Hoşçakalın.